Merhaba dostlar. Bu videomuzda Pulat ismini analiz edeceğiz. Kardeşler, Pulat ismini Arapça harflerle yazdığımızda P, Vav, Lam, Elif, T harfleriyle yazarız. İsmin ebced değeri dört yüz otuz dokuzdur. İsmin ebcedine göre esması Ya Fettah ismidir. İsmin ebcedine göre değerli taşı da mihenk taşıdır. Pulat ismini uyumlu isimlerine baktığımızda kardeşlerim Hülya, Ayla, Elif, Meryem gibi isimler karşımıza çıkmaktadır. İsminizde P harfi varsa bu kişiler tedbirli, anlayışlı ve ileri görüşlü olurlar. Okumayı çok severler. İlim öğrenmeyi, bilgi edinmeyi severler. Böyle bu kişilerin mistik görüşleri ağır basar. Ee, P'nin ters etkisi içine, e, ters etkisi bu P'nin içe kapanıklılıktır. Yani bu kişiler mesela dünya işlerine çok fazla önem vermezler. Sevgililerini genelde güzel insanlardan seçerler. Etraflarındaki insanların böyle kaliteli insan olmasına önem verirler değerli kardeşlerim. Kendinden emin kişilik, girdikleri ortamda böyle kendine güvenli tavırlarıyla dikkat çeken bir karakterdir bunlar. Kendilerinden emin davranışlar sergiler. Kendileriyle aynı özelliklere sahip kişilerle anlaşmaları biraz zordur. Fakat bu kişiler sosyal çevrelerinde kendilerine çok kolay yer edinirler. Zeki insanlarla vakit geçirmeyi severler. Zeki, anlayışlı, ileri görüş zaten bunların fıtratlarında vardır. Dünya işleriyle çok fazla işleri yoktur. Ondan sonra tedbiri elden bırakmazlar ve böyle maddi kaygılar, efendim kayıp olacakmış, zarar olacakmış, maddiyata çok fazla önem vermezler değerli kardeşlerim. İsminizde eğer U harfi varsa bu kişilerin karakteriyle alakalı şunu söyleyebiliriz. Bu kişilerin karakter analizlerine baktığımızda hiç beklenmedik bir başarı, hiç umulmadık bir yetenek kazanabilirler. Ve bu insanlar böyle içine, hani harfle de alakalı, içine her şey konulan bir kaba benzer.
Yani bu kişiler şanslı kişilerdir. Her şeyi öğrenmek, her konuda bilgi sahibi olmak için güç harcarlar, çaba sarf ederler. Ancak gel gelelim bu insanlar biraz kararsızdırlar yani. Değerli kardeşler, durgun görüntülü, çok ağır hareket eden, hani işleri biraz ağırdan alan, hatta bazıları bu insanlar için şey der, ya bu da çok savsaklıyor işi filan der. Bu tarz bir profil çizen kişiliktir. Karakter analizlerine baktığımızda bunları görürüz. Durgun olduklarını, işi ağırdan aldıklarını, sevdiği insanı ama mesela her şeyin üstünde tutar. Genelde başarılı olurlar, yetenekli insanlardır, açık görüşlüdürler. Her fikre kardeşlerim açıktırlar. Bu insanlar değerli kardeşler bir bilgiye sahip olmak için, bir konuyla alakalı bilgi sahibi olmak için çok çaba harcarlar. Zevkli, zevk sahibi ve azimli insanlardır diyebiliriz. İsminizde L harfi varsa tüm güzellikleri temsil eder. Bu kişiler böyle popüler, bilgili, donanımlı, başarılı insanlar olurlar. Ve bu insanların sezgileri çok kuvvetlidir. Bu kişiler mesela aşk insanıdırlar. Başkalarının problemlerini anlamak ve e, olayları çözmek e, işinde bunlar çok iyidirler. Ya bu kişiler için olayları çözmek, problemleri anlamak, bir çözüm üretmek falan buna kolaydır yani. Sanatsal yönleri olan kabiliyetli kişilerdir bu kişiler. Sevgili kardeşlerim, bilgili, başarılı insanlardır. Ön sezileri oldukça kuvvetlidir. Hem kendi başlarına gelen problemlerinin çözümünde, gerekse başkalarının karşılaştıkları problemleri çözmekte sevgili dostlar başarılıdırlar. Evet, problem çözümü anlamında başarılıdırlar. Yine bu insanlarla alakalı kardeşlerim sezgileri, altıncı hisleri çok sağlam olur. Bunu e, söyleyebiliriz. Ve bu insanlar kardeşlerim bir derdiniz olduğunda çok güzel dinleyen ve size fikir üreten insanlardır. Bu da en önemli özelliklerinden bir tanesidir.
İsminizde A harfi varsa karakter analizine baktığımızda şunları söyleyebiliriz. Bu sizin sağlam bir iradeniz olduğunu ifade eder. Sağlam bir iradeyi gösterir. Ama biraz bu insanlar böyle hani kendi bildiğini okurlar filan deriz ya yorum yaparken veya onu tabir ederken. Bu tarzda insanları ifade eder. Birden fazlaysa eğer A harfi e, macera sever, sadakatli ve verimlisinizdir manasına gelebilir. Ayrıca hayal kırıklığına uğramaktan da nefret edersiniz. Bu tarz kişiler için söylüyorum. Algılama gücü ve mantık yürütme kabiliyeti yüksek kişileri temsil eder. Algılama gücü ve mantık yürütme kabiliyeti ortalamaya göre yüksek kişileri temsil etmektedir. İlişkilerinizi mantık ve algılama üzerine kuruyor. Biraz da böyle romantizmden yana tercihlerinizi kullanıyorsunuzdur. Hareket ve aksiyonu seviyorsunuzdur. Sağlam bir iradeye sahipsiniz demektir. İçinizden geldiği gibi yaşıyor ve böyle dobra kişilersiniz. Ee, sevdiğinizin, sevgilinizin veya eşinizin yakışıklı ya da güzel olmasına özen gösteriyorsunuz. Ayrıca fiziksel olarak da çekici olmasını istiyorsunuz. Tahakküm edici bir şahsiyete, bir kişiliğe sahip olduğunuzda söylenebilir. İsminizde T harfi varsa, hocam bu kişiler karakter analizleriyle alakalı şunu söyleyebilirim. Sihirli bir mizaca sahip olurlar. Çok enteresan kişiliklerdir. Böyle tanıdığı insanlara çok iyidirler. Çok candandır. Her şeylerini verebilir. Her şeylerini paylaşabilir. Ama tanımadığı kişilere karşı biraz mesafeli davranırlar. Başkalarının idaresi altında yaşamaktan zevk alırlar. Yani onları yönlendiren, şunu şöyle yap, bunu böyle yap diyen, kendilerine bir görev verilmesini seven insana, biraz böyle memur kafası derler yani. O tarzda karakterlerdir. Çünkü sorumluluk almaktan biraz endişe duyarlar. Olayları iç dünyalarında çözmeye meyyal insanlardır. İç dünyalarında çözmeye meyillidirler. Oldukça ketum e, tavırlı, duygularını karşısındakini açmayı böyle biraz zor başaran kişileri temsil eder. Bu karakterle alakalı bunu söyleyebilirim. Gizemli bir mizaca sahiptirler. Ama bu insanlar romantik olurlar. Tam aşk insanıdırlar yani. Erkek olsun, bayan olsun.
Bir eksileri duygularını çok fazla dile getiremezler. Yani duygularını ifade etmekte biraz zorlanırlar. Kendi başlarına iş yapmaktan, sorumluluktan çekinirler. Zaman zaman karakterleri değişir. Böyle bakarsın ki uysal bir insan oluvermiş. Bunları söyleyebilirim değerli kardeşlerim.